Düzce'nin turizm potansiyellerinin ön plana çıkartılması, tanıtımının yapılması gibi çeşitli alanlarda il genelinde çalışmalar devam ettiriliyor. Çalışmalara ek olarak Düzceli gençler için çeşitli faaliyetlerle adından sıklıkla söz ettiren Düzce Genç Eller Derneği dikkat çeken bir araştırma yaptı. Yapılan araştırmaya göre Düzce'ye iki yüz elli kilometre uzaklıkta bulunan şehirler ve bu şehirlerin nüfusu dikkat çekti. Düzce'ye günübirlik gelebilecek şehirlerin toplam nüfusu otuz milyonu geçtiği paylaşıldı. Dernek tarafından yapılan açıklamada şehrimizin turizm potansiyelinin arttırılması için Ar-Ge ekibimiz tarafından Düzce'ye günübirlik tatilciler için bir araştırma yapılmıştır. Araştırma kapsamında Düzce'ye en uzak iki yüz otuz altı kilometre uzaklıkta bulunan ve günübirlik tatilcilerin gelebileceği şehirler baz alınarak toplam nüfus ortaya çıkartılmıştır. Buna göre Türkiye nüfusunun neredeyse üçte birinin günübirlik tatil rotalarını Düzce'ye çevrilebileceği gözlemlenmiş ifadelerine yer verildi. Düzce'ye iki buçuk saat uzaklığında bulunan şehirlerin toplam nüfusunun otuz milyonu aştığı belirtilen açıklamada, yaptığımız araştırmalarda Düzce'ye iki yüz otuz altı kilometre uzaklıkta bulunan Ankara'dan beş milyon altı yüz otuz üç bin üç yüz yirmi iki kişi, yüz yetmiş bir kilometre uzaklıkta bulunan Bilecik'ten iki yüz on sekiz bin yedi yüz on yedi kişi, kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan Bolu'dan üç yüz on dört bin sekiz yüz iki kişi, iki yüz yirmi yedi kilometre uzaklıkta bulunan Bursa'dan üç milyon yüz bir bin sekiz yüz otuz üç kişi, iki yüz elli kilometre uzaklıkta bulunan Eskişehir'den sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz kişi, iki yüz on yedi kilometre uzaklıkta bulunan İstanbul'dan on beş milyon dört yüz altmış iki bin dört yüz elli iki kişi, yüz altı kilometre uzaklıkta bulunan Kocaeli'den bir milyon dokuz yüz doksan yedi bin altı yüz kırk dokuz kişi, elli sekiz kilometre uzaklıkta bulunan Sakarya'dan bir milyon kırk iki bin dört yüz altmış dokuz kişi, yüz on dört kilometre uzaklıkta bulunan Zonguldak'tan beş yüz doksan bir bin iki yüz dört kişi, iki yüz üç kilometre uzaklıkta bulunan Bartın'dan yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz kişi, yüz yetmiş bir kilometre, yüz yetmiş bir kilometre uzaklıkta bulunan Yalova'dan iki yüz yetmiş altı bin elli kişi ve yüz yetmiş bir kilometre uzaklıkta bulunan Karabük'ten iki yüz kırk üç bin altı yüz on dört kişiyi Düzce günübirlik ağırlayabilir. Düzce'nin çevresinde bulunan bu denli bir potansiyeli değerlendirmemiz gerekmektedir. Tüm ilgili kuruluşların bu denli çalışmalar yaparak şehrimizin tanıtımının ön planda olmasını beklemekteyiz denildi. Hiç ithalat yapılmadan ülkemize iki milyar dolar getiren fındığın değerinin korunmasının milli bir görev olduğunu belirten Bayraktar, fındık ile ilgili kazanımları elde etmek için Ziraat Odaları ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak büyük mücadeleler verdik. Bu kazanımları kaybetmeye niyetimiz yoktur. Ülkemiz ve çiftçilerimiz için her türlü mücadeleye devam edeceğimizi de herkesin bilmesini isterim dedi. Türkiye'nin dünya fındık üretiminin yüzde altmış yedisini ve ihracatının yüzde yetmiş ikisini tek başına gerçekleştirdiğini belirten Bayraktar, yaklaşık beş yüz bin üreticinin geçimini fındıktan sağladığını da belirtti.
Bayraktar, Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nin geçmiş dönemlerde lobilerle büyük mücadeleler verdiğini hatırlatarak sözlerini şöyle sürdürdü.
iki bin yirmi yılı verilerine göre ülkemiz beş yüz elli bin ton kabuklu fındık ihracatı yaparak bir nokta dokuz milyar dolar ihracat geliri elde etti. Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alım fiyatlarını açıkladı ve fındık pazara indi. Her yıl olduğu gibi bu yılda rekolte, fiyat, piyasa oyunları ile fındığımızın ve ülkemizin itibarını zedelemeye çalışan kesim faaliyete geçti. Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak geçmiş dönemlerde lobilerle büyük mücadeleler verdik. Bu mücadeleler sonucunda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık piyasasına girerek alım yapması sağlandı. Bunu başaramasaydık bugün fındık fiyatları on on beş liranın üzerine çıkamazdı. Yine iki bin on bir yılında kaldırılması planlanan alan bazlı gelir desteğinin devamı için birlik olarak girişimlerde bulunduk. İlgili bakanları ikna ettik ve üreticilerimize can suyu olan bu destek ödenmeye devam etti. Çiftçimize sağladığımız kazanımlarla aynı zamanda Karadeniz'den batıya büyük bir göçü de önlemiş olduk. Fındık rekoltesi Tarım ve Orman Bakanlığı koordinasyonunda Tarım ve Orman İl İlçe Müdürlükleri, Ziraat Odaları, üniversiteler, ihracatçı birlikleri, ticaret ve sanayi odaları, borsalar, Toprak Mahsulleri Ofisi ve Fisko Birlik temsilcilerinden oluşan komisyon tarafından belirleniyor. Bu komisyonun yapmış olduğu çalışmalar sonucunda ülkemizin iki bin yirmi bir yılı tahmini fındık rekoltesi altı yüz altmış sekiz bin ton olarak belirlendi. Her yıl olduğu gibi bu yılda fındıkla ilgili yurt dışı menşeli bir kuruluş görevi olmadığı halde Mayıs ayı sonunda ülkemizin iki bin yirmi bir yılı tahmini fındık üretimini yedi yüz doksan bin ton olarak açıkladı. Bu davranışın art niyetli spekülatif bir girişim olduğunu kamu ve özel sektördeki fındıkla ilgili bütün paydaşların görmesini bekliyoruz. Rekoltenin yurt dışındaki bazı kuruluşlar tarafından yüksek gösterilmek istenmesinin asıl amacı alım fiyatlarının düşük açıklanması ve üreticinin emeğinin hiçe sayılması anlamına gelmektedir. Bu duruma Türkiye Ziraat Odaları Birliği ve Ziraat Odaları hiçbir zaman sessiz kalmamıştır ve kalmayacaktır. Bakanlığımız fındık üreticimizin mağduriyetine zemin oluşturan diğer kurum ve kuruluşların rekolte açıklamasına asla müsaade etmemelidir. Art niyetli açıklamalar ise rekabet kurumu vasıtasıyla yasal olarak engellenmelidir. Bu sene yok yılı nedeniyle İtalya'da fındık rekoltesi oldukça düşüktür. Uluslararası kuruluşların tahminine göre İtalya'nın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonundaki üretimi neredeyse yarı yarıya azalarak yüz altmış bin tondan yetmiş bin tona düşecektir. Bu durumu fırsata çevirmemiz gerekirken bizler herkesin adını artık ezberlediği yabancı firmanın ve onun kendi içimizdeki taşeronlarının kurduğu oyunlar sayesinde bu fırsatı ne yazık ki değerlendiremiyoruz. Şu günlerde de bir grup fındık tekelcisi fiyatları Avrupalı firma lehine ama üreticimizin aleyhine manipüle etmeye devam ediyor.
En fazla üretim yapan ülke olarak dünya fiyatlarının belirlenmesinde etkin rol almamız gerekirken esasen fiyat teşekkülü sürecinin çok ötesinde kalmaya mecbur ediliyoruz. iki milyar dolar civarındaki fındık pazarı Türkiye'nin gerçek hakkı olan rakamın altındadır. Fındıkta her yıl oynanan oyun karanlıktır, kirlidir, kötüdür. Ancak ülkemiz bunu bozacak güçtedir. Fındık işiyle uğraşan herkesin bildiği üzere Türkiye'de üretilen fındığın neredeyse yüzde altmış yetmişini alan malum firmanın aslında yandaşı olan tüccarlar bu yılda alivre satış yaptılar. Şimdi de alivre fiyatının yükselmemesi için bütün meşru ve gayrimeşru yollara başvurup fiyatı Toprak Mahsulleri Ofisi'nden iki üç lira aşağıya veriyorlar. Bunun ticaret ahlakıyla bağdaşır bir tarafı yoktur. Bu konuda Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak rekabet kurumu nezdinde işin takipçisi olduğumuzu başta üreticimiz olmak üzere herkesin bilmesini istiyoruz. Ziraat odalarımızın yaptığı çalışmalara göre ülkemizde fındığın iki bin yirmi bir yılı kilogram maliyeti ortalama yirmi üç lira olarak belirlendi. Toprak Mahsulleri Ofisi henüz alım fiyatını açıklamadan ülkemizdeki yabancı menşeli firmanın destekçileri ve paydaşları Türk fındığının dünyadaki gücünün korunması, ihracatının artırılması için yirmi beş lira fiyat açıklanması gerektiği yönünde tamamen yüksek kar elde etme hırsına yönelik basına demeçler verdi. Toprak Mahsulleri Ofisi yirmi altı lira elli kuruş alım fiyatı açıkladı. Ancak serbest piyasaya baktığımızda yirmi üç lira ile yirmi üç buçuk lira gibi neredeyse maliyet fiyatına alımlar yapılıyor. Bu durum tekelleşmeyi gösteriyor. Yabancı bir firma yatırım yapma bahanesiyle ülkemize geldi, fabrika kurup üretim yaptı. Bu yatırımcı görevi olmaksızın piyasaya müdahale etme gereği de duydu. Kendine kartel yapı oluşturdu. Kendisiyle işbirliği yapan tüccardan fındık aldı, işbirliği yapmayana da kendince cezalandırarak piyasadan çekilmelerini sağladı. Bölgedeki odalarımızdan gelen bilgilere göre üreticimizden Toprak Mahsulleri Ofisi fiyatına ürün alan adil ve dürüst fındık tüccarımız bu yabancı firma paydaşları tarafından fındıklarının ihracatçılar tarafından alınmayacak diye tehdit edilmesi suretiyle sadece üreticiyi değil tüccarı da mağdur ediyor. Bu durum apaçık bir tekelciliktir. Fındık fiyatlarını düşürmek için malum firmanın işbirlikçisi olan bazı büyük tüccar ve manavların sezon başında yirmi beş liradan fındık sattıkları, şimdi de stoklarını tamamlamak üzere piyasadan yirmi üç liraya fındık aldıkları konuşulmaktadır. Bir zamanlar yurt dışı için yapılan alivre bağlantılar artık günümüzde yurt içinde malum firmanın destekçileri tarafından yapılıyor. Ancak ülkemiz hiçbir zaman müstemleke olmamıştır. Buna yeltenenlere de günü geldiğinde diyetini ödetmiştir. Yerli ve yabancı ülkemizde her kim fındık işiyle uğraşıyorsa bu gerçeği asla unutmamalıdır. Buradan rekabet kuruluna sesleniyoruz ve kendilerini göreve davet ediyoruz.
Piyasayı üreticilerimizin aleyhine tamamen kendi istekleri yönünde şekillendirmeye çalışanlar hakkında gereği yapılmalıdır.
D altı yüz elli beş Düzce Akçakoca yolunda geçtiğimiz haftalarda Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü tarafından asfalt yenileme çalışmaları başlatıldı. İlk olarak Akçakoca istikametine yapılan yenileme çalışması yirmi günde tamamlanarak yol kullanıma açıldı. Ekipler diğer şeritte de çalışma başlatarak Beyciler ile Hamidiye arasını tek şeride düşürerek çalışmalara başladı. yirmi gündür bölgede çalışmalar yapan ekipler tüm asfaltı kazıdı ve yoldaki çökmeler sebebiyle yolda kazıdı. Yaklaşık on santimetre kazılan yolda ekipler çalışmalar yapmaya başlasa da sağanak yağış etkili olunca yol çalışması durdu. Yaz boyunca herhangi bir çalışma yapılmayıp sonbahar aylarında yol çalışması yapılmasına da bölgede bulunan esnaflar tepki gösterdi. Bölgede yüzlerce esnafın bulunduğunu ve yolun bir buçuk aydır tamamlanmaması sebebiyle esnafların iş kaybının yüzde doksanlara kadar çıktığını belirten Burhan Tutkun şöyle konuştu.
Ha, bir buçuk aydır bu çalışma var. E, yapılınca, bitirince çok güzel olacak. E, güzelliklere karşı değiliz ama e, çok mağdur oldu buranın esnafı, insanları. E, yani bir başlandı, bitmiyor bir türlü. Karşı taraf bitti, orası da trafik kaldırmıyor. Tali yollardan çıkanlar çok zor durumda kalıyorlar. Ee, şeyler, yayalar çok zor durumda kalıyorlar. Bir an önce yapılırsa e, çok güzel olacak ama çok ağır gidiyor. Çok ağır gidiyor.
Peki hiç görüştünüz mü? Karayolları ne diyor bu durumda?
Valla biz valiyi telefon şey yaptık. E, mektup yazmıştım. Bir de Damla Gazetesi'nden bir yazı yazdım. Fakat bir netice alamadık. Ha, kimle görüşeceğiz onu da bilemiyoruz yani. Yani kim sorumlu, kim şey onu da bilemiyoruz.
Şu anda yağmurlar da başladı.
Yağmurlar da başladı. Ee, esnaf hakikaten çok zor durumda. İnanın malımız gelecek, e, yol bulup gelemiyor. Müşteri yol bulup gelemiyor. Çok zor durumdayız yani.
Teşekkür ederiz.
Yani çok yüzlerce e, esnaf var burada. Herkes zor durumda. Yani yüzde ona düştü işlerimiz.
Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü'nü ise telefonla arayarak işin bitirilme tarihini sorduğumuzda net bir cevap verilemedi. Düzce Üniversitesi dört Ekim'de kapılarını öğrencilere açacak. Kapıların açılması öncesinde K Y K yurtlarında da tüm önlemler alındı. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, il genelinde bulunan yurt müdürleri ve personelleriyle Mahpeyker Sultan Kız Öğrenci Yurdu'nda toplantı düzenledi. Toplantıya Gençlik ve Spor İl Müdür Yardımcısı Gülay Ercan'ın yanı sıra ev sahibi yurt müdürü Nihan Kırca da katılım sağladı. Yurtlarda alınan önlemler konuşulurken öğrencilerin yurtlara dört Ekim'den önce alınma çalışmaları, kayıt süreçleri, pandemi koşulları gibi konular görüşüldü.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İl Müdürü İsa Yazıcı, Yeşil Düzce'mize gelecek olan sevgili gençlerimiz için son yurtlarımızdaki hazırlıklarımızı şube müdürlerimiz ve yurt yönetim memuru arkadaşlarımızla toplantı yapıp istişarelerde bulunduk. Tüm yurtlarımız ve personelimizle hazırız ifadelerinde bulundu. Düzce Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri bakanlık tarafından başlatılan iyi tarım uygulamaları kapsamında çalışmalarını sürdürüyor. Uygulamaya dahil olan çiftçilerin denetimlerini yapan ekipler son olarak Kaynaşlı'da denetimler gerçekleştirdi. Denetimler kapsamında Çakırsayvan ve Çatalçam köylerine giden ekipler burada bireysel sertifikasyona sahip otuz altı çiftçiyi ziyaret ederek tarlalarda denetim gerçekleştirdi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın TAGEM birimi ile iki bin on sekiz yılında Türkiye Arı Yetiştiricileri Birliği ile başlatılan Türkiye'nin en kapsamlı ülkesel arı ıslahı projesi devam ediyor. Proje kapsamında aralarında Düzce'nin de yer aldığı beş ilde arılar üzerinde çalışmalar yapılıyor. Yığılca ilçesinde TAGEM tarafından devam eden proje kapsamında Türkiye'de bulunan bazı arı, ırk ve genom tiplerini temsil eden kolonilerin orijinal alanlarında morfolojik ve moleküler karakterizasyonu ve belirli karakterler yönünde iyileştirme işlemleri yapılıyor. Türkiye Arı Yetiştiriciliği Birliği Başkanı Ziya Şahin, konuyla ilgili yaptığı açıklamada Tarım ve Orman Bakanlığımızın TAGEM birimi ile iki bin on sekiz yılında başlattığımız Türkiye'nin en kapsamlı ülkesel arı ıslah projesi kapsamında Anadolu arısı, Gökçeada ekotipi, Yığılca ekotipi, Hatay arısı ve Kırklareli arısının ıslah çalışmaları yapılmaktadır ifadelerini kullandı. Yaklaşık otuz yıldır İstanbul'da ticaret, yöneticilik yaptıktan sonra Sakarya'nın Kocaeli ilçesinde Romanov koyunu üretim çiftliği kuran İrfan Boz, Marmara bölgesinde Romanov koyun üretimi başlatan ilk isimler arasında yer alıyor. Çiftliği yaklaşık beş sene önce Kocaeli ilçesine kuran Boz, ilk olarak Ukrayna'dan doksan beş dişi, beş koç olmak üzere yüz tane Romanov koyunu aldı. Boz yılda iki kez doğum yapan ve her doğumda beş yüze kadar yavru veren Romanov koyunlarını yetiştirmeye devam ediyor. Adeta kuzu makinesi olan Romanov cinsi koyunun üreticiliğini üstlenen İrfan Boz, hem ülkeye katkı yapmak hem de bulunduğu bölgeye hayvancılığı aşılamayı amaçlıyor. Koronavirüs sonrasında ülkeler arası gidiş ve gelişlerde oluşan sıkıntılar neticesinde ara verilen ithalat ile ihracatın kontrollü şekilde tekrardan başlaması ile birlikte Ukrayna'ya giderek koyunları tekrar getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden İrfan Boz, üretim ve satışlarına kaldıkları yerden devam ettiklerini ifade etti. Boz'un ilk başta yüz koyunla başladığı işinde şu anda yavrulayacak koyunlarıyla birlikte sayının sekiz yüzlere ulaşması bekleniyor. Koronavirüs sebebiyle koyunları bir buçuk senedir beklediklerini aktaran Boz, sözlerini şöyle sürdürdü.
Hayvanı. Daha yeni getirdik e, koyunlarımızı. E, yaklaşık e, bir buçuk e, seneden beri bekliyoruz koyunların buraya gelmesini. Neden derseniz, tabii Türkiye'de bir Covid on dokuz diye bir hastalık çıktı biliyorsunuz. Bu Covid on dokuz çıktığından beri yurt dışına bakanlık, bakanlık e, heyet göndermedi. Koyun giriş ve çıkışlar yasaklandı komple. O yüzden e, biz bunu kendi imkanlarımızla, kendi e, şartlarımızla, kendi imkanlarımız şartlarını zorlayarak Daha yeni inşallah bir Allah da nasip etti, getirdik. Şimdi koyunlarımız, gelen koyunlarımızın tamamı gebe. Bazıları doğurdu e, yollarda. Şimdi e, görürsünüz zaten kuzular da var burada. Şu anda doğumlarımız bir hafta on gün içinde başlayacak doğumları nasip olursa. Yaklaşık e, birkaç ay sonra buralar kuzu olarak dolacak. Yani yaklaşık e, yedi yüz sekiz yüz tane hayvanımız olur Allah nasip ederse kuzuladıktan sonra. Yani Türkiye'nin her ikliminde yetişebilir bu hayvan. Çünkü neden? Bu hayvanın yaşadığı yer altı ay kış, altı ay yaz. Ne yazı Türkiye'ye benzer, ne kışı Türkiye'ye benzer. Çünkü bu hayvan soğuk iklim hayvanı. Şimdi Türkiye'de de sıcak iklim var. Doğru mu? Var. Peki burada da var şu anda otuz beş otuz sekiz derece sıcaklık var. Peki biz burada nasıl bakıyoruz bu hayvana? Şimdi alıyorlar bu hayvanı, normal ağıla koyuyorlar. Mesela bizim de ahırımız var, ağılımız var ama bu ağılın içinde eğer bu olmazsa, şu gölgelik olmazsa bu olmaz. Yazın bu hayvanın üstüne güneş kolay kolay vurmayacak. Peki bu hayvanı bu şekilde sağlıklı bir şekilde bakarsan, bu hayvanı sıcaktan ve soğuktan korursan, e bu hayvan o zaman sana verim verir. Hayvan doğduktan sonra kesinlikle yalamak için hayvanın önüne vermeyeceksin kardeşim. Hele hele Romanov koyununda. Neden? Şimdi üretim yapıyoruz ya. Ortalama iki veya üç diyoruz ya. Kar amaçlı düşünüyoruz ya. E şimdi kardeşim sen bu hayvandan verim alman için bunları yapman lazım. Hayvan doğdu. Hayvanın yavrusunu dışarıda kurulayacaksın, temizleyeceksin. Aşısını yapacaksın. Anne nasılsa koyun da bir annedir. Hayvan gözüyle bakmayacaksın hayvana. Anne gözüyle bakacaksın. Şefkatiyle bakacaksın. Sevginle bakacaksın. O hayvanın nasıl beslediğine, aç mı, susuz mu? O anne onu doyuruyor ama sen takviye yapacaksın bazen aç kalabilir ihtimali ne düşünerek. Peki neticede ne olacak? İşte o zaman bu ticarette, bu Romanov koyununun üretiminde bire iki kazanırsın, bire üç kazanırsın, bire dört kazanırsın. Yani bir laf vardır halk arasında, saldım çayıra, Mevlam gayra, bu iş olmaz arkadaşlar.
Romanov koyunu üretmek isteyen arkadaşlarıma önerilerim ve tavsiyelerim. Hakiki Romanov koyunu üreten çiftlikten Romanov koyunu alsınlar. Yani bir başka herhangi bir yerden, bir yerden, pazardan, piyasadan Romanov koyunu üretmek isteyen arkadaşlar Romanov koyunu almasınlar. Neden? Çünkü gitsinler Romanov koyunu üreten bir çiftliği bizzat kendi gözleriyle görsünler. Melez olmaması lazım. Irkı bozulmaması lazım. Biz kendi adımıza iddialıyız. Diyoruz ki biz Zobaroğlu hayvancılık olarak Romanov koyunu üretiyoruz. Ukrayna'dan gidiyoruz. Hakiki Romanov koyununun gerçeğini buluyoruz. Melez olmayışını. Ta orada başlar o melezlik. Sonra bütün aşıların tamamını yaparak tekrar aşıları, kontrolleri tamamen yapılarak çiftliğimize getiriyoruz gebe olarak. Ve burada hiç melez olmadan, hiç başka bir koyun içine katmadan biz üretime başlıyoruz. Ben Türkiye'de mağdur olan, üretim yapmak isteyip de mağdur olan insanları uyarmak için söylüyorum. Olur abi. Abi canım. Abi ben farkında mısın? Özellikle ben
Kaza T M Otoyolu Yeniçağ mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyir halinde olan İsrafil Kenar yönetimindeki sıfır iki A A G yüz on beş plakalı hafif ticari aracın sağ arka lastiği patladı. Araçta bulunan sürücü ile yolcu Ertuğrul Kenar patlayan lastiği değiştirmek için aşağı indi. Ayhan Kenas yönetimindeki on dört B E dokuz yüz otuz üç plakalı meyve yüklü kamyonet lastiği değiştirdikleri sırada İsrafil Kenar ve Ertuğrul Kenar'a çarptı. Kazada İsrafil Kenar olay yerinde feci şekilde hayatını kaybederken kamyonetin çarptığı Ertuğrul Kenar ağır yaralandı. Kaza olduğu sırada hafif ticari araçta bulunan Seçil Kenar ise hafif şekilde yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından Bolu İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden İsrafil Kenar'ın cansız bedeni ise Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından morga kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kirko var. Arabada Kirko var, gördün mü?
Olayın Şeritin tam üzerinde çarpıyor ama o ölen şahsa muhtemelen kasa içeride.
Yok hiç
Olay Dereli Tütüncü Mahallesi'nde bulunan bir kahvehanede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre işletme sahibi kahvehanedeki sobayı yaktıktan sonra bacada yangın çıktı. Borulardan çıktığı düşünülen dumanların çatıdan geldiğini fark eden işletme sahibi hemen çatıya çıkarak alevlere müdahale etti. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri çatıda soğutma çalışması yaptığı sırada içeride tavla ve okey oynayan müşteriler ise yerlerinden kalkmayarak oyunlarına devam etti. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Sen de göt korkusun, adamlar okeyi bozmuyor ama. Efendim. Tuttum bile.
Olay Yahyalar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre geçtiğimiz aylarda mutfak dolabı yapımı için atölye açan S A'nın iş yerinde sabah saatlerinde henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler alev topuna dönen işletmede yaptığı çalışmalar ile yangını kontrol altına aldı. Yaklaşık iki saatlik çalışma ile söndürülen marangoz atölyesi kullanılmaz hale geldi. Engelli bireylerin çalıştığı Kusursuz Kafe, Düzce'de Kent Park'ta vatandaşların hizmetine devam ediyor. Engelli bireylerin hem çalışıp hem iş tecrübesi edindiği hem de kendilerini geliştirdikleri Kusursuz Kafe, Düzce Belediyesi bünyesinde çalışmalarını sürdürüyor. Hizmet kalitesini giderek arttıran Kusursuz Kafe, son olarak bulunduğu parkta hizmet vermeye başladı. Kent Park içerisinde bulunan tüm kamelyalara gelen vatandaşların kafeden siparişlerini daha önce karşılamayan kafe yönetimi, çalışan engelli birey sayısını arttırarak Kent Parkı açıldı. Parka gelecek vatandaşlar kafeden istediği siparişi artık verebilecek. Düzce Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri kırk beş gün önce kırk beş gün önce yaralı olarak teslim aldığı yavru kukumav kuşunu doğaya saldı. Efteni Gölü Yaban Hayatı Geliştirme ve Rehabilitasyon Merkezi'nde uzman ekipler tarafından kırk beş gün önce teslim alınan kukumav kuşu burada tedavi altına alındı. Parazit tedavisi yapılan kuşun bakımı ve beslenmesi yapıldı. kırk beş günlük süre içerisinde koruma altına alınan ve herhangi bir sorun gözlenmeyen kukumav kuşu tedavisinin tamamlanmasının ardından doğaya salındı.